Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Stellantis grubundan olan Citroen'den de on Haziran itibariyle yine fiyatların değiştiğini görüyoruz sevgili dostlar. Yine tabiri caizse ikinci dalga diyorum. Çoğu modellerde fiyatlar ikinciye değişti. An ve an paylaştık. Size bunları kalem kalem sunuyoruz. Çoğu kişi arkadaşlar şu kadar geldi, bu kadar geldi, gelir geçer. Bakın detaylı bir şekilde size bunlardan haberiniz oluyor ki neyle karşılaşacağınızı biliyorsunuz. Bunlardan haberdar olmak için arkadaşlar yani e, elinizi oraya gitmekten çekinmeyin. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. C üç ile başlayalım. C üçün seksen üç beygir beşleri manuel bir Haziran'da altı yüz yedi bin liraydı. on Haziran'da altı yüz kırk altı bin lira, otuz dokuz bin beş yüz, yüzde altı buçukluk zam. bir iki yüz on beygirlik Feel Bold yedi yüz bin liraydı. yedi yüz elli altı bin liraya elli altı bin yüz, yüzde sekiz. Shine paket yedi yüz otuz üçten yedi yüz doksan bire elli sekiz bin. Ve son olarak Air paket yeni çıkmıştı zaten, o birkaç ay oldu. yedi yüz elli beşten sekiz yüz on altıya altmış bin. Arkadaşlar altı buçukta sekiz arası C üçte zam. C üç Aircross S U V'a bakalım. yüz otuz beygirlik Feel paket sekiz yüz on bin liradan sekiz yüz yetmiş dört bin liraya altmış üç bin. Feel Bold sekiz yüz kırk beşten dokuz yüz on ikiye altmış yedi bin ve yüz otuz beygirlik Shine çift renk dokuz yüz yirmi dokuzdan bir milyon ikiye yetmiş üç bin zam, yüzde sekiz. C dörtte devam edelim. Manuel yüz beygir olan C dört sekiz yüz kırk sekizden dokuz yüz on beşe altmış yedi bin. yüz otuz beygirlik Feel Bold dokuz yüz seksen birden bir milyon elli dokuza yetmiş yedi bin. Shine paket bir milyon kırk üçten bir milyon yüz yirmi beşe seksen iki bin. Shine Bold bir milyon seksen beşten bir milyon yüz yetmiş bire seksen altı bin beş yüz. Son değişiklikler C dörtte bu şekilde yüzde sekiz. C dört X ile devam edelim arkadaşlar. Manuel paket yüz beygir sekiz yüz kırk dörtten dokuz yüz elli dörde yüz on. yüz otuz beygirlik Feel Bold otomatiği dokuz yüz doksan yediden bir milyon yetmiş altı yetmiş sekiz bin. Shine paket bir milyon yetmiş dokuzdan bir milyon yüz altmış dörde seksen beş bin. Shine Bold bir milyon yüz yirmi birden bir milyon iki yüz ona seksen dokuz bin. bir beş dizel Feel Bold bir milyon kırk üçten bir milyon yüz yirmi altıya seksen iki bin. Shine paket dizel bir milyon yüz yirmi beşten bir milyon iki yüz on beşe seksen dokuz bin ve Shine Bold bir milyon yüz altmış yediden bir milyon iki yüz altmış bire doksan üç bin, yüzde sekiz zam arkadaşlar. C beş Aircross'a bakalım. bir milyon iki yüz kırk beşten Feel Bold paketi bir milyon üç yüz on sekize yetmiş iki bin zam. Dizel yüz otuz beygirlik Shine paketi bir milyon üç yüz yetmiş beşten bir milyon dört yüz elli bire yetmiş altı bin ve Shine Bold paket bir milyon dört yüz elli sekizden bir milyon beş yüz kırk dörde seksen altı bin beş yüz, yüzde altılık bir zam. C beşin artışları daha az arkadaşlar. C Eliz'de tek paket var. Dizel altı ileri manuel Feel Bold altı yüz doksandan yedi yüz kırk beşe elli beş binlik zam. Gördüğünüz gibi Citroen cephesinden son fiyat farklılıkları bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.